PKK terörü ailelerin, annelerin ve Türkiye'nin gözyaşını akıtmaya devam ediyor. Yurdun farklı noktalarında şehit düşen kahramanlar için cenaze törenlerinin biri biterken diğeri başlıyor. Bingöl'de PKK'lı teröristlerce yola döşenen el yapımı patlayıcının patlatılması sonucu şehit olan Jandarma Astsubay 21 yaşındaki Muhammed Gürlek, memleketi Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde defnedildi. Gürlek 15 gün içinde Osmaniye'nin 5. şehidi olurken cenazede aile üyelerinin feryatları ise yürek dağladı. Hakkari'de şehit olan uzman çavuş Yasin Gencer'in cenazesi ise binlerce kişinin katıldığı cenaze töreni sonrasında memleketi Tokat'ta toprağa verildi. Anne Gencer, şehit olacağı oğlumun içine doğmuştu dedi. Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde yol kesip kimlik kontrolü yapan PKK'lılara yönelik gerçekleştirilen operasyonda çıkan çatışmada şehit düşen özel harekatçı komiser Ahmet Çamur'un cenazesi ise Van'da düzenlenen törenin ardından toprağa verilmek üzere Trabzon'a uğurlandı. Şehit komiserin beresinin 3 yaşındaki kızına takılması tören alanındaki herkesi duygulandırdı. Kars'ta PKK'lı teröristlerle jandarma arasında çıkan çatışmada şehit düşen Astsubay Başçavuş Nurettin Öztürk'ün Kırıkkale'deki baba ocağına da ateş düştü. Şehidin ailesi teröre isyan etti.
Bu fakir vatandaşın çocuğunu öldürmesin, kendi çocuğu yatta yaşayıp da partilere selam söyle. Bu bütün sene fakir çocuğu ölüyor. Yazık mı değil? Ben hiçbir partiyi tutmuyorum. Partici değilim. Yalnız gençler ölmesin. Gençler ölmesin. Yeter yavrum yeter. Yeter.